Yeni videodan herkese selam dostlar. Bu videoda yollarda değiliz ne yazık ki. Çünkü hakkımızda yapılan bir propaganda haberiyle karşı karşıya durumdayız. Tahmin edersiniz ki Ermenistan.
Hatta bunları yorumda siz söylediniz bizlere.
<laughs> Evet.
Biz o şekilde bulduk.
Evet, iki tane yorum geldi.
Aynen.
Hakkınızda hani haber yapılmış diye. Sonra ben girdim, araştırdım, taraştırdım, Ermenice yazdım. Bir şekilde habere ulaştık. Bildiğiniz bizi akşam haberlerinde paylaşmışlar. Bunlar blogger mı yoksa işte sabotajcı mı niteliğinde bizi karalama politikası güterek bizim hakkımızda yalan yanlış haber yapmışlar. Üzüldük açıkçası çünkü biz Ermenistan'a o manayla girmemiştik. Biz Ermenistan'ı gezip görmek, deneyimlemek için girmiştik.
Merak, evet.
Ermenistan'ı merak etmiştik açıkçası çünkü komşu ülke nihayetinde. Kültürlerimiz de birbirine yakın. Yani böyle 3-4 tane videomuzu almışlar, kesmişler, biçmişler, böyle en böyle cümlelere almışlar, koymuşlar. Siz de göreceksiniz birazdan. Çok değişik bir şekilde bir kurgu yapmışlar. Kurgucuyu buradan tebrik ediyoruz.
<laughs>
Mükemmel bir iş çıkarmış. Hadi hep birlikte bakalım bizim için ne söylemişler.
Şimdi arkadaşlar ilk söylemişler ki bu kurtarıcı çift Gürcistan sınırını geçip Ermenistan topraklarına girdikten hemen sonra gördüklerini resmetmeye başlıyor.
Neler olacağız? Umarım sınırı çok kolay geçeriz ya.
Վրաստանի սահմանը հատելուց, Հայաստանի տարածքը մտնելուց անմիջապես հետո այս թուրք զույգը սկսում է նկարել, ինչ տեսնում է։
Umarım. İnşallah, inşallah. Uzun bir yol var. Kalacağımız oteli.
Burada bir sıkıntı yok.
Burada biz yani gayet normal bir şekilde yaşadıklarımızı aktarıyoruz arkadaşlar.
Aynen.
Sonuçta hani görüyorsunuz siz de, izliyorsunuz, izlediniz ve belki de bu videoyla bizim kanalımızı keşfeden yeni olan değerli takipçilerimiz, arkadaşlarımız bir önceki videolara göz atarsa zaten görecektir.
Arkadaşlar var.
İkinci olarak demişler ki arkadaşlar, sınır, ya biz yaşadıklarımızı aktarıyoruz. Sınırı rahat geçtik. Doğru, biraz arıyorlardı. Ermeni işçiler diye çevirmiş, polislerden kastediyor. Yavaş yavaş kontrol ediyorlardı ama kolaydı. Her şeyine kadar soruyor.
Aynen.
Սահմանը հեշտ անցանք, ճիշտ է, մի քիչ փնթփնթում էին հայ աշխատողները, դանդաղ էին ստուգում, բայց հեշտ էր։
Falan şey alıyor. Problem yaşamadık. Ülkemiz yani doğru, yani yavaş işliyor sistem. Bizi bir yaklaşık 40 dakikaya yakın, 40 dakika sürmüştür yani hemen hemen.
Beklettiler şöyle zaten. İşte nerede kalacaksınız?
Vize falan çıktı. Aynen.
Otelin ismi, hostelin ismi neyse onları falan, bir de ne kadar kalacaksınız diye özellikle soruyorlar tabii.
Yoğun bir böyle didik didik her şeyimizi sormadılar. Çünkü bazı arkadaşlarımız çok fazla sorguya çekiliyormuş. Biz öyle bir sorguya çekilmedik.
Çantayı da çok aramadılar.
Çantaya da çok bakmadılar. Fatma'nın da dediği gibi.
Ama hani nerede kalacağımızı, işte otelin telefon numarasını, işte kaç gün kalacağımızı, ne yapacağımızı falan sordular.
Hı hı.
Bu nihayetinde her ülkeye girilen normal doğal sorulardı. Yani bunu çok irdelemedik zaten biz de normal bir şekilde aktardık. Gidelim bakalım. Bir tane sağlam bir araba bulursa direkt Erivan.
Ավտոստոպով հասնում են Երևան ու ոչ մի քար ու թուփ չեն թողնում, էլ Երևանի փողոցները, Հանրապետության հրապարակը, սրճարաններն ու ռեստորանները, հայկական փողերը, խանութներում թուրքական արտադրության ապրանքները, մի խոսքով Երևանը վերից վար, աջից ձախ ցույց են տալիս իրենց թուրք հետևորդներին։
Kapalı biraz, yağmur yağıyor. Hristiyanlıktır. Hatta şöyle bir bilgi var arkadaşlar. Şunlar 200'lük. Takım kullanmadığımızdan hiç ilgimizi çekmiyor açıkçası. Ardından burada otostop çektiğimizden bahsediyor. Erivan'a arabayla ulaşıyorlar ve hiçbir propaganda yapmıyorlar diyor. Doğru, biz propaganda yapmıyoruz yani.
Doğru. <chuckles>
Burada doğru söylemiş. Erivan sokakları, Cumhuriyet Meydanı, çevreler, dükkanlar, Ermeni paraları, Türk üretim ürünü. Biz bir markete girmiştik hatırlarsanız. Hani burada Türk markası var mı diye bakmıştık.
Evet.
Ondan bahsediyor. Kısacası Erivan'ı tepeden tırnağa gösteriyor demiş. Alttan, sağdan, sola <laughs> Türk takipçilerine yani Erivan'ı komple gösteriyor, tanıtıyor demiş.
Sağdan soldan. Tanıtıyor.
Burada da bir sıkıntı yok. Fakat şurada bir cümle kullanmış. Ama polis alnımıza yapışıyor
Ամեն քայլափոխի այստեղ ոստիկաններ են։
Sadece bayağı fazla gördük ya. Polis her fırsatta burada.
demiş. Ben burada şunu demek istemiştim. Videonun o kısmını almış sadece. Yani meydanda çok fazla polis ve asker var. Ben bundan bahsediyorum.
Evet.
Yani polisler hep buralarda, ona göre hani dikkatli olun. Çünkü Türkleri özellikle sorguladıkları için Türk takipçilerimize dikkatli olmaları konusunda uyarıyoruz gayet normal bir şekilde.
Aynen.
Oradan bu cümleyi seçip almışlar. Sonra demişler ki fazlasıyla.
Կարելի էր մտածել, դե բլոգերներ են, հերթական երկիրն են բացահայտում, եթե ամեն նախադասությունից հետո ռեպլիկներ չանեին հայերի մասին։
Sonra gösterisi başladı.
Bloggercılar her cümlenin sonuna Ermeniler hakkında yorumlar yapmasalardı başka bir ülkeyi ifşa edecekleri düşünülebilirdi demişler. Yani burada diyor ki biz Ermenistan hakkında yorum yapmasaydık yani biz bu ülkeyi ifşa edecekmiş konumundaymışız.
Evet.
Biz yani o şekilde yorumlamışlar.
O şekilde yorumlamışlar.
Değişik bir şekilde.
<chuckles>
Hem şehri görüyorsun hem de işte bizim olan Ağrı Dağı'nı görüyorsun.
Հայերը սիրում են բարձրանալ Կասկադի այս հատված, որ նայեն Արարատին, որը մերն է։
O Ağrı Dağı bizim.
Ermeniler bizim olan Ağrı Dağı'na bakmak için Çağlayan'ın bu kısmına tırmanmayı sever. Onların zaten bir tepeleri var biliyorsunuz, gittik. O merdiven yükseklerde çıkıyorsun, bakıyorsun. Orası Çağlayan oluyor. Orayı söylemişler.
Ի դեպ, սիրելի հետևորդներ, Արարատն այստեղից ամենևին էլ սիրուն չէ, մինչդեռ Թուրքիայից իսկապես շքեղ տեսք ունի։
Benim Türkçülük damarlarım attı hemen. Anladınız mı? Biz geçen sene Orada da ben bir cümle kullanmıştım arkadaşlar. Orada demiştim ki <laughs> Ağrı Dağı bizim demiştim.
Ağrı Dağı bizim. <laughs>
Burada da o cümleyi almışlar. Çarpıtarak demişler ki bu arada değerli takipçilerim, buradaki Ağrı Dağı hiç de sevimli değil ama Türkiye'den gerçekten muhteşem gözüküyor diye bir yorumda bulunmuşlar. Ardından demişler ki otostopla gezerken Ağrı Dağı'nın hemen diğer tarafından, yani diğer tarafından baktığımızda doğru çıkışında aynı gençler Erivan'a girmeden önce orada yaşayan Azerilerle birlikte Tiflis'teydiler ve Ermeniler hakkında kötü konuşuyorlardı.
Այս նույն երիտասարդները Երևանով սիթի տուր անելուց առաջ Թբիլիսիում էին, այնտեղ ապրող ադրբեջանցիների հետ վատաբանում էին հայերին։
Şimdi buraya bir anekdot düşelim arkadaşlar. Burada biz Ermenistan'a girmeden önce Tiflis'teydik.
Evet, doğru.
Tiflis'te de Bolt uygulamasından taksi çağırarak Tiflis'i geziyorduk.
Yani bildiğimiz, tanıdığımız bir insan değildi. Tesadüfen denk gelen bir amcaydı.
Evet, tesadüfen birisi geldi, Azerbaycanlı çıktı. Sohbet etmeye başladık. Türkçe konuşuyor çünkü anlaşabiliyorduk beraber. Sonuçta Ermenistan ve Azerbaycan arasında yeni sıcak bir dava olduğu için Ermenistan halkı da Azerbaycan halkı da biraz milli duygularını yüksek yaşıyor.
Haklı olarak.
Burada Azerbaycanlı taksicinin kullandığı cümleye dikkat etmişler arkadaşlar. Yakında Azerbaycan'a da gireceğiz.
Համաձայնում ադրբեջանցի տաքսիստի հետ, իբր Երևանը ադրբեջանական է ու շուտով հետ են վերցնելու։
Azerbaycanlı taksici şoförüyle Erivan'ın Azerbaycan'ın olduğunu ve yakında geri alınacağı konusunda hemfikirdi diyor. Şimdi arkadaşlar arabaya binmişiz. Adam ne dese he demek zorundayız zaten. <laughs> Yani evet evet diyoruz. Buradan hani bizim de o düşüncede olduğumuzu falan söylüyorlar. Açıkçası bizi biraz yargılıyorlar burada.
Yani
Müsəlman qılınc müsəlman.
Մենք մուսուլման ենք, իսկ հայերը ռուս գնչուներ են։ Մեզ ասում են՝ մուսուլման ես, ուրեմն փամփուշտով պետք է գլուխդ ծակենք։
Erməni qorxaq millətdir. Erməni Rus milləti.
Իրականում նրանք վախկոտ ազգ են, ռուսների տակ պառկած։
Doğru. Erməni qorxaqdır.
Biz Müslümanız ve Ermenilerin Rusları yoktu. Bize Müslüman diyorlardı. O yüzden kafanıza kurşun sıkmak zorundayız. Aslında onlar Rusların altında yatan bir korkak millettir diye Ermenistan hakkında yorumda bulunulmuş sözde.
korkak mıyım?
Böyle bir çok fazla hani yani bu şekilde biraz konuşuldu ama çok fazla böyle irdeleyici bir şekilde konuşulmadı.
Konuşulmadı.
Onlar çıqan tayfasıdır, çıqan.
Հետն էլ եկվոր ցեղ են, ոչ մի ապացույց չկա, որ իրենք այդ տարածքների տերն են եղել։
Onların əlifbası daha çıqanlardan yəni ortada
Bu bölgelerin sahibi olduklarına dair hiçbir kanıt yok.
Yani Ermenistan'a Azerbaycan'ın olduğuna dair bir kanıt yok diye yorumluyor.
Olduğu bir kanıt yok demişler.
Yordaniya zaten oradan buradan tapmışlar, onlar yapmışlar.
Երևանն ադրբեջանական է, Ալիևն էլ է այդպես ասում։
Onların əlifbası yox.
Ուղղակի հայերը իրենց սովորության համաձայն եկել լցվել են, իրենցով արել։
Onları.
Erivan'ın geçici olarak Ermenistan'da olduğunu, daha sonra da işte Azerbaycan'ın alacağını beyan ediyorlar. Bunu kendileri yorum olarak söylüyor. Biz bir şey demiyoruz.
Մեկը չի հետևում, հա, ելումուտին Հայաստանում, ովքեր են մտնում, ովքեր են դուրս գալիս, իսկ ԱԱՑ-ի հիմնական գործառույթը ավելի շատ ուղղված է կամ ընդդիմության դեմ, կամ բիզնեսի դեմ։ Դրա համար թուրքերը եւ ադրբեջանցիները ներթափանցում են Հայաստան։
Burada da araya birisiyle röportaj yapıyor. Biraz araştırdım o kişiyi. Teknoloji uzmanı gibi bir şeymiş. Tigran Koçaryan. Abimiz de diyor ki ilk başta Ermenistan'a kimin girip çıktığını takip etmeyen var mı diyor. Asıl işlevi daha çok muhalefete ya da iş dünyasına yönelik. Burada Paşinyan'a giydiriyor.
Aynen.
Bu yüzden Türkler ve Azeriler Ermenistan'a giriyor diyor. Buradan anlıyoruz ki arkadaşlar bu kanal biraz Paşinyan yanlısı değil de Paşinyan karşıtı bir kanalmış.
Evet.
Çünkü burada abimiz Paşinyan'a biraz sallıyor. Türkler de Azerbaycanlar da elini kolunu sallayarak giriyor demesine getiriyor burada.
Evet.
Քաղտեխնոլոգ Տիգրան Քոչարյանի համոզմամբ Արցախը հանձնելուց հետո շատ թուրքերի ու ադրբեջանցիների կարելի է տեսնել Հայաստանում։ Նրանք այստեղ են գալիս քարոզչական տեսանյութերով իրենց լսարանին ցույց տալու, թե ոչ մի արտասովոր կամ վտանգավոր բան չկա Հայաստան գալու մեջ, պետք է գալ ու տեր կանգնել իբրև ադրբեջանական տարածքներին։
Burada da şunu söylüyor arkadaşlar aslında, hani yeni bir savaştan çıkmışlar, Karabağ'ı vermişler. Teslim edilmesinden sonra çok sayıda Türk ve Azerbaycanlılar Ermenistan'a gelmesinin olağan dışı ve tehlikeli bir şey olmadığını izleyicilere göstermek için buraya propaganda videolarıyla geliyorlar diyor. Genel olarak konuşuyor.
Evet.
Gelip Azerbaycan topraklarını ziyaret ediyorlarmış gibi söylüyor diyor. Yani dile getiriyorlar diyor.
Ayağa kalktılar diyor.
Sanki aynen orası Azerbaycan toprağı, biz oraya gidiyoruz, propaganda yapıyoruz.
<laughs> Evet.
Azerbaycan toprağıymış gibi onları gösteriyormuşuz gibi bir propaganda yapıyorlar arkadaşlar.
Հրա գլոբալ վտանգը գիտեք որն է, ցույց տալ, որ Թուրքիան եւ Ադրբեջանը դոմինանտ են Հայաստանի նկատմամբ, այդ թվում Հայաստանի ներսում։ Այսպիսի քարոզչական տեսանյութերը դարձնել սովորական, մարդկանց մեջ սերմանել այն բանը, որ ինչ ուզելու են, ասելու են, պետք է համակերպվել, դուռ են բացում ապագայում Ադրբեջանի եւ Թուրքիայի, ավելի ճիշտ ադրբեջանցիների եւ թուրքերի էքսպանսիա Հայաստանի տարածք, որ սա դառնա սովորական երևույթ։
Ve Ermenistan içinde buna benzer propaganda videoları yapmak, sıradan insanlara ne söylemek isterlerse katlanmaları gerektiğini aşılamak, Türkiye ve Azerbaycan'ın Ermenistan üzerinde egemenlik kurduğunu göstermenin küresel tehlikesinin ne olduğunu biliyor musunuz diyor. Gelecekte Azerbaycan'da ve Türkiye'de daha doğru bir Azerbaycan'a açılan kapı ve Türklerin Ermenistan dışındaki toprakları ortak bir olgu haline gelecektir.
Yani burada diyor ki açıkçası ileride işte Ermenistan'ı işgal edecekler.
Aynen.
İşte Azerbaycan ve Türkiye arasındaki Ermenistan'ı kaldıracaklar. Sınır komşusu olacaklar demeye getiriyor.
Bizi yok edecekler gibi bir şey söylüyor.
Bizi yok edecekler gibi bir şeyler söylüyor.
Քոչարյանի պնդմամբ, եթե Հայաստանի ազգային անվտանգության ծառայությունը միջոցներ չձեռնարկի, ադրբեջանցիները մեր քթի տակ կիրագործեն Արևմտյան Ադրբեջան թեզը։
Լիլիթ Գասպարյան, Առաքել Օհանյան, Հայլուր։
Ayrıca Ermenistan Ulusal Güvenlik Teşkilatı önlem almazsa Azerbaycanlar Batı Azerbaycan teslimatını burnumuzun dibinde gerçekleştirecek.
Yani bizi Ulusal Güvenlik Konseyi'ne teslim etmek istiyor.
Evet. Evet, orada olsaydık <laughs> olabilirdi.
<laughs> Yani diyecek şey bulamıyorum arkadaşlar. Yorum sizin. Şu şekilde bir de son olarak şunları da ekleyelim arkadaşlar. Haber bu şekildeydi. Bu şekilde yapılmıştı. Sizin yorumlarınızı merak ediyoruz.
Evet.
Bizim hakkımızda yapılan bu haber biraz Ermenistan gündeminde sıra dışı olmuş ve yani gündeme oturmuş bir videoydu. Çünkü paylaşılan her yerde 300-400 bin izlenmiş.
Ve bütün mecralarda var.
Bütün mecralarda paylaşılmış ve halk gerçekten çok böyle iyi yorum yapan çok az gördüm. Kanala böyle sallayıp işte hani gelemez mi? Sonuçta Ermeniler de Türkiye'ye gidiyor, onlar da buraya gelebilir diye iyi niyetle yaklaşan birkaç kişi olmuş açıkçası.
Var.
Ama genel olarak halk çok fazla kin gütmüş. İşte bunlardan bazılarını size örnek olarak şimdi gösteriyoruz.
Kendi videomuzun altında da birçok yorum var kötü. Siz de görmüşsünüzdür. Bir şey söylemek istemiyoruz açıkçası. Herkesin kendi görüşü. Saygı duyuyoruz. Ama kötü konuşmazsak güzel olur yani.
Ama bu kadar fazla kötü konuşmaya gerek yok. Aynen. Biz sonuçta bir ülkeye girdiğimizde önyargısız bir şekilde giriyoruz. Ha, bu Ermenistan olduğu için belki bir tık böyle çekincelerimiz vardı açıkçası.
İlla ki.
Çünkü sonuçta Ermenistan'a giren hiç iyi bir şey yaşamıyor ve gördünüz yani biz de hemen haberlere konu etmişler. Bizim de hani öyle bir propaganda amacımız yoktu.
Evet.
Girdik, gördük, çıktık yani. Bu kadar da çok fazla abartılacak da bir şey de yoktu.
Ne övdük ne gömdük.
Aynen.
<laughs>
Çok fazla diyecek bir şey de yok. Bu videoyu çekmek istedik çünkü kendimizi savunma açısından savunmamız gerektiğini hissettik. Çok fazla Ermeni yorumu geliyor videoların altına. Ben hatta iki video öncesinde çok fazla yani küfür kıyametler olduğu için sildim yorumları hep.
Bazılarını silmek zorunda kaldık.
Mecburiyetten dolayı. Çünkü açıkçası hadsiz yorumlarda bulunmayalım.
Bu videoyu zaten herkes izleyecek. Azeri kardeşlerimiz de izleyecek. Ermeniler de izleyecek. Diğer ülkelerden de izlenecek. Güzel, hakaret içermeyen yorumlar yaparsak seviniriz.
Aynen öyle. Bundan sonra da videolarımız güzel bir şekilde gelmeye devam edecek. Ermenistan konusunu bu videoyla kapatıyoruz.
Son artık. <laughs>
Aynen. Cuma günü saat 19'da her zamanki saatimizde 7'de Gürcistan videosuyla devam edeceğiz. Sizleri seviyoruz. Çok güzel ülkeye gidiyoruz. Yakın zamanda siz bu içerikleri izlerken biz belki de gitmiş olacağız, bilmiyoruz.
Evet.
Bizlere abone olmayı, takip etmeyi, güzel yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.